Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugüne kadar abone oldunuz, destek verdiniz bize bir şekilde. Yorumlar yaptınız, videolarımızı izlediniz. Yeri geldi paylaştınız, yeri geldi dislike attınız. Yeri geldi like attınız ve bizi bu şekilde büyütmeye devam ettiniz. Sizinle beraber teşekkür ediyoruz. 4000 aboneye ulaştık ve bu 4000 organik olarak oluşan, sadece bizi beğendiği için burada olan kitleye, yani hepinize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi YouTube'un bize sunduğu ikinci bir özellik olan bu katıl butonu, yani aslında üye olma önümüze gelmiş bulunuyor. Bu katıl butonunda size birkaç tane seviye belirledik ve bu seviyelere en uygun şekilde olanını seçerek bize maddi destek verebilmeniz için de bir fırsat oluşturmuş olduk. Aynı şekilde bu fırsatı da eğer ki aranızda kullananlar olursa tabii ki o fırsatların da seviyesine göre belli avantajları var olacak. O avantajları da katıl butonuna bastığınız zaman yan tarafta çıkacak olan seviyelerin yanlarında görebileceksiniz. Katıl butonuyla bize yapacağınız olan maddi destekleri tabii ki kanalın daha gelişmesi için ve etrafta daha çok duyulabilmesi için harcayacağımızı söyleyebiliriz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.